Bugün Yenişehir tarihi anlarından birini yaşıyor. Biraz önce Adana'dan gelen, Çukurova'dan gelen uçağı burada karşıladık. Yolcularımızı karşıladık. Trabzon'dan gelen şimdi uçağımız var yine Anadolu Jet. Onu da karşılayacağız. Gökyüzünde uçaklar uçuyor. Şu an Yenişehir gerçekten her geçen gün Yenişehir Havalimanımız, Uluslararası Havalimanımız büyüyor, gelişiyor. Önümüzdeki Nisan ayında, bildiğiniz gibi 2025'in Nisan ayında ise Düsseldorf ve Stuttgart'a efendim seferler konuluyor ve ondan sonra da yine dünyanın birçok yerine inşallah ve Türkiye'nin birçok farklı destinasyonuna ilçemizden uçuşlar başlayacak. Dediğimiz gibi Yenişehir gelişecek, Yenişehir büyüyecek. Başta elbette havalimanımız gelişecek. Sadece yolcu taşımacılığıyla değil, kargo taşımacılığıyla da ülkenin en önemli noktalarından biri olacak ilçemiz. Gerçekten çok güzel gelişmeler olacak ve bunu hep sizlerle paylaşacağız.